Ben bu içeriği hazırlarken on yaşımdaki oğlum benim ekranımda açılmış olan onlarca tarayıcı sekmesi içerisinden artık nasıl gördüyse bir tanesinin ikonunu gördü ve hemen şu soruyu sordu. Baba, neden bilgisayarında Roblox açık? Evet, gizli gizli oyun oynarken yakalanmıştım. Şaka tabii ki. Roblox oyunları bana göre değil. Ben Minecraftçıyım. Oysa Beethoven sadece bu iki notayı kullanarak beşinci senfonisinin o unutulmaz melodisini zihinlerimize kazımıştı. Pardon, Rickroll'landık galiba. Başta dinlettiğim melodi vardı ya.
Never gonna give, never gonna give.
Pardon. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sole mio. Üzerine oturacakları organla düşünecekleri organı birbirine karıştırınca ortaya böyle ipe sapa gelmez saçma sapan iddialar çıkıyor. Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini söyleyeyim mi? Ah!